Saadet Partisi Melikgazi İlçe Başkanı Sinan Aktaş ve yönetimi Hunat T V ziyaretinde pandemi sürecinde teşkilat çalışmalarını değerlendirerek haftalık olarak Kayseri'nin problemlerini ele aldıklarını ifade etti. Saadet Partisi Melikgazi İlçe Başkanı Sinan Aktaş, Hunat T V'ye yayın hayatında başarı dileklerinde bulunurken Hunat T V Genel Yayın Yönetmeni Kürşat Açıkgöz de yapılan ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Saadet Partisi Melikgazi İlçe Başkanı Sinan Aktaş kanalımız Hunat T V'yi ziyaret ederek Genel Yayın Yönetmenimiz Kürşat Açıkgöz'le istişarelerde bulundu. Hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım, pandemi sürecinde ilçe teşkilatı olarak çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Ee, bu pandemi süreci özellikle bizim çalışmalarımıza e, ciddi anlamda sıkıntı getirdi. Biliyorsunuz bazı kısıtlamalar var, yasaklar var, sokağa çıkma yasağı var. İşte maskeli dolaşmak zorundasınız, mesafeli olmak zorundasınız. Bir de çok fazla insanlarla diyalog ve iletişim kurmaktan e, biraz uzak durmak zorundasınız. Salgın münasebetiyle biliyorsunuz. Bu özellikle dikkat etmemiz gereken e, konulardan bir tanesi. Ama buna rağmen biz düzenli olarak hem toplantılarımızı arkadaşlarımızla beraber işte bu pandemiyle alakalı prensiplere uygun olarak e, toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda e, işte ziyaretlerimizi de bu çerçevede buna dikkat ederek gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Yine basın toplantılarımızı, şehrimizdeki problemler ve sıkıntılar nelerse haftalık olarak hem sosyal medya üzerinden hem de basına e, servis yaparak dile getirmeye çalışıyoruz. E, bu çerçevede çalışmalarımız devam ediyor.
Peki Sayın Başkan, esnaf ziyaretlerine de pandemi sürecinde yine devam ederek problemlerine değindiniz. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Valla e, esnafa bir dokunuyorsunuz, bin ah işitiyorsunuz. Hakikaten şu anda esnaflarımız ciddi anlamda sıkıntılı. Ben şehirde gezip dolaştığım zaman görüyorum. E, hemen hemen her gün iş yeri kapatılmış, boşaltılmış ve bir gün önce orada satış yapılan iş yerinin camında kiralık ya da devren satlık olarak yazıldığını görüyorum. Ve bu gün geçtikçe ciddi anlamda artıyor. Şimdi Mart ayında başladı biliyorsunuz. Aşağı yukarı dokuz ay oldu o günden bu tarafa. Ve bu korkunç derecede iş yerini kapatan esnaflarımızın onlar o imkanlarını kullanarak bu süreci atlatmaya çalışıyorlar. Ama süreç hala bitmiş değil. Öyle görünüyor ki iki bin yirmi bir yılında da bu durum e, zannediyorum biraz daha devam edecek gibi. E, bir aşı gelme durumu var. Ondan sonra biraz gevşetilir mi bilemiyorum ama hakikaten e, özellikle Kayserimizdeki esnaflarımızın durumu bir beş altı ay kadar daha sıkıntılı olacak gibi görünüyor. Ondan sonra alınacak kısıtlamalar ve alınacak kararlar belirleyecek durumun ne olacağını ama E, o beş altı ay içerisinde nasıl dayanırlar, nasıl e, durumu idare ederler açıkçası onu bilmiyorum. E, merkezi hükümetin ve yerelde de belediyelerimizin mutlaka esnaflarımızı destekleyici, hem maddi anlamda hem de müşteri anlamında destekleyici kararlar almaları lazım. Geçtiğimiz gün işte Sivas Belediyesi tüm böyle bu durumda mağdur olan esnaflarımız için bin beşer yüzer lira katkıda bulunma kararı aldı. Mesela bu ciddi anlamda çok güzel bir bir örnek görmedik. Mutlaka Ticaret Odası Başkanımız, Esnaf Odası Başkanımız ve esnaf temsilcilerimizin toplanıp belediye başkanlarımızla beraber e, bir istişare yapılması lazım. Ne yapılabilir, ne edilebilir? Bir takım kararlar alınması lazım ve esnaflarımız bu mağduriyetlerinin önlenmesi lazım. Şu an Kayseri'de biz bunu göremiyoruz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın dün Bakanlar Kurulu toplantısında e, aldığı bazı kararlar var. Bunlar e, ümit verici e, kararlar. Devam etmesini istiyoruz. Daha ciddi adımların da atılmasını bekliyoruz. Yoksa sadece Kayserimizde değil, tüm Türkiye'de esnaflarımızın hakikaten durumu çok sıkıntılı.
Peki tüm vatandaşlarımızın Allah yardımcısı olsun ama bu zorlu süreçten geçtiğimiz günlerde vatandaşlarımıza uyarılarda bulunmak istediğiniz neler var?
Yani e, devletimizin aldığı kararlara e, riayet etsinler. Özellikle şu salgın döneminde işte maske, mesafe, temizlik konusuna özellikle dikkat etsinler. E, bir de ben aslında buradan e, tam yeri gelmişken e, Kayseri müftülüğümüze de bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bizim inancımızın e, temizlik anlamında bize getirdiği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin birçok sünnetleri var. E, bunları özellikle cuma vaazlarında, sohbetlerde ve camiye gelen cemaata imamlarımızın e, vatandaşlara hatırlatması gerektiğini düşünüyorum. Nedir bunlar mesela? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş ki sofraya otururken tuzla başlayın ve tuzla bitirin demiş. Tuz biliyorsunuz antiseptik bir maddedir ve salgınla ilgili olarak da bir tedbirdir. Hani çözüm müdür onu ilim adamları bilir. Ama böyle bir tavsiye var, Efendimizin sünneti var. Bunun tavsiye edilmesi lazım sıklıkla. E, onun dışında işte evinde sirke bulunmayan ev fakir diyor Efendimiz. E, sirkenin de biz hakikaten e, temizlikte kullanıldığını ve yine antiseptik bir gıda maddesi olduğunu biliyoruz mesela. Bunun tavsiye edilmesi lazım. Yine abdest alırken burnumuzu temizliyoruz, ağzımızı temizliyoruz biliyorsunuz. Bu konuda daha dikkatli olmaları, daha güzel bu e, abdest alırken daha dikkatli bir şekilde tam kurallara uyarak yapmaları noktasında müftülüğümüz ve hoca efendiler eğer bu konuda gerekli uyarılarda da bulunurlarsa e, virüsün bulaşma yolları ağız ve burun biliyorsunuz. Bu konuda da ciddi bir önlem almış oluruz. Hep şu söyleniyor: maske, mesafe, temizlikten de kasıt sadece el.
İşte bu değil. Bizim tıbbi nebevi dediğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi hayatına uyguladığı kural ve prensipleri eğer biz vatandaşlarımıza sık sık hatırlatırsak, söylersek, ben öyle inanıyorum ki şu kısıtlamalar dahi ortadan kaldırabiliriz. Ve sağlık sektörü de çok rahatlar. E, maske ve mesafeye artı olarak çok ciddi bir tedbir almış oluruz. E, vatandaşlarımızın da ben diyorum ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını iyi öğrensinler. Tıbbi Nebevi açsın okusunlar. Yani müftülük söylemiyor, imamlar da söylemiyor. O zaman iş onlara kalıyor. Ama ben bu müftülüğümüzü ve imamlarımızı buradan göreve davet ediyorum ve vatandaşlarımızın da özellikle, yani yapacak başka bir şey yok. Maske takın, mesafe ve temizlik diyorlar. O zaman biz kendi inancımızın bu sünnetini, prensiplerini iyi öğrenirsek, ben inanıyorum bundan, ben buna uyuyorum. Özellikle kendi hayatımda bu söylediğim şeylere dikkat ediyorum. Vatandaşlarımızın da bunlara ilaveten tıbbi nebeviyi iyice öğrenip bunlara dikkat etsinler. Allah'ın izniyle şu salgın döneminde çok ciddi tedbir almış olurlar diye düşünüyorum.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben özellikle Hunat T V'ye çalışma hayatında başarılar diliyorum. Kürşat Bey'e bu güzel ev sahipliğinden ve misafirperverliğinden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Hakikaten yeriniz çok güzel ve nezih bir yer olmuş. E, dijital alandaki yayın uydudan ziyade artık gençler dijital alanda. Şu ellerinde bir cep telefonu var. Emin olun televizyona bile bakmıyorlar artık. Parkta, bahçede, her yerde artık e, internet aleminde gençler geziyorlar. Çok doğru ve isabetli bir e, yatırım olmuş. E, çok güzel bir çalışma olmuş. Ben başarılar diliyorum. İnşallah çok daha iyi noktalara gidersiniz. E, çok doğru bir alandan giriş yapmışsınız. Hepinize başarılar diliyorum.
Peki biz de teşekkür ediyoruz. Sizlere de çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.